Takvimler on altı Mayıs bin dokuz yüz on dokuz Cuma gününü göstermektedir. Rauf Orbay saat on iki gibi az ileride bulunan Ağa Camii'ne Cuma namazını kılmaya gitti. Mustafa Kemal Paşa ise Şişli'deki evinden çıktı, Yıldız Sarayı'na geçti. Çünkü o gün büyük gündü. Çünkü o gün Cumhuriyete giden, çünkü o gün Türkiye'nin kurtuluşuna giden günlerin başlangıcıydı. Kutlu ve güzel bir gündü. Yıldız Sarayı'na geldi. Padişah Efendimizle birlikte, Sultan Mehmet Vahdettin Han ile birlikte Yıldız Hamidiye Camii'ne gittiler. Hünkâr mahfilinde, o yukarıdaki özel padişah mahfilinde Maraşal Fevzi Çakmak, Sultan Vahdettin Han, Mustafa Kemal Paşa, Mustafa Kemal Paşa'nın askeri okuldan hocası, komutanı ama Sultan Vahdettin Han'ın da danışmanı Naci Paşa, Ali Fuat Türkgeldi bir ekip halinde cuma namazı kılarlar. Mustafa Kemal Paşa ile Sultan Vahdettin Han'ın omuzları birbirine değmektedir. Yan yana Allah huzurunda secdeye varırlar. Namaz biter. Silah, Kur'an ve bayrak ortaya çıkar. Bir masaya bayrak serilir. Yanına silah konur. Kur'an-ı Kerim konur. dokuzuncu Ordu Komutanı olarak Samsun'a gönderilme görevi alan Mustafa Kemal Paşa sağ elini o Kur'an'ın üzerine koyar ve orada bağlılık yemini eder. Naci Paşa bir yemin ederek yola çıktı Mustafa sözü işte tam olarak budur. Orada nelere bağlı kalarak, nelere bağlı kalmak üzere kitaba, silaha ve bayrak üzerine yemin ettiğini bu konuyu araştırmak isteyenler hatıralarda bulabilirler. Mustafa Kemal Paşa o yemini ettikten sonra rıhtıma gitmek üzere faytona biner. Galata rıhtımına varır. Galata rıhtımına vardığında ellerini açmış, kendisini bekleyen Rauf Orbay'ı görür. Rauf Orbay Mustafa Kemal Paşa'yı görünce kardeşim der. Birbirlerine sarılırlar sıkı sıkı. Tam üç defa yanak yanağa gelirler ve Rauf Orbay o üç defada bir gece önce İsmail Hakkı Oktay'dan duyduğu her şeyi Mustafa Kemal Paşa'ya aktarır. Mustafa Kemal Paşa da anladım kardeşim der.
Herkese selam verir. Almış olduğu istihbaratı çaktırmaksızın kendisini bekleyen sandala biner. Kız Kulesi'ne demir atmış Bandırma vapuruna doğru ilerler. Bandırma vapuruna biner ve Samsun'a doğru sekiz sene boyunca bir daha ayak basmayacağı bu şehirden ayrılmak üzere gider. Normalde İstanbul ile Samsun arası deniz üzerinden gemilerle iki gündür. Fakat Bandırma vapurundaki bu yolculuk on altı Mayıs bin dokuz yüz on dokuz Cuma günü başladı. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz Pazartesi günü bitti. Yani iki günlük yol üç gün sürdü. Neden? Çünkü almış olduğu istihbarat gereği uzaktan açıktan gitmedi. Kıyıya paralel on beş yirmi metre paralel bir biçimde bir gemi gitti. İşte bu yüzden iki günlük yol kıyıya paralel gittiği için yolu uzattı. Bir gün daha uzadı ve üç gün oldu. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz Pazartesi günü sabah sekiz buçukta Samsun Tütün İskelesi'nden, ki bugün hala Samsun'daki o iskelede heykeller vardır. Tütün İskelesi heykelleridir bunlar. Mustafa Kemal'i ve onun arkadaşlarını, ekip arkadaşlarını anlatmaktadır. sekiz buçukta Samsun'a ayak bastıklarında tam beş yere mesaj çeker, telgraf çeker. Padişahlık makamına, Sadrazamlık makamına, İçişleri Bakanlığı'na, Dışişleri Bakanlığı'na ve e, Milli Savunma Bakanlığı'na, yani bu, e, bugünkü anlamda, o günkü anlamda Harbiye'nin nezaretine beş yere telgraf çeker. Görevimin başına geldim der. Peki görevi nedir? Mustafa Kemal Paşa Samsun'a hangi görev üzerine ne yapsın diye gönderilmiştir? Burada iki tane görev çıkmaktadır. Birincisi görev, fermanda yazan, Samsun ve bölgesinde bulunan silahlarını teslim etmemiş Osmanlı Türk ordularının silahlarını alıp işgal kuvvetlerine vermek, oradaki Türk köylerinin isyanlarını bastırmak ve Mondros Ateşkes Antlaşması'nın şartlarını hayata geçirmek. Ferman üzerindeki görev bu. Peki gönlünde olan görev ne? O Mustafa Kemal Paşa'yla Sultan Vahdettin Han'ın omuz omuza, diz dize, göz göze konuştukları sohbette gizlidir. Paşam der Sultan Vahdettin Han, bugüne kadar yapmış olduğun her şey tarihe geçmiştir, kitaba geçmiştir, sehpadaki kitaba vurur.
Buraya geçmiştir. Ama der hepsini unut. Asıl bugünden sonra yapacakların kitaba geçecektir. Paşam der sen vatanı kurtarabilirsin. İşte paşam sen vatanı kurtarabilirsin sözü Mustafa Kemal Paşa'ya fermanlarla verilmeyen görevdir. Gönülle verilen görevdir. Peki bu esnada problem olan şey şu. Altın olarak bir yardımda bulundu mu? Yani birilerinin dediği gibi Mustafa Kemal Paşa'ya Sultan Vahdettin giderken kırk bin altın mı verdi? Bu çok doğru olmasa gerek. Böyle bir yalana Sultan Vahdettin'in ihtiyacı yok. Bu bir yalandır ve bizim elimizi zora sokmaktadır. Bu yalanı söyleyenler Sultan Vahdettin'i övmek için söylediler. Ama Sultan Vahdettin'in yaptıkları gün gibi ortadayken onun övülmeye ihtiyacı yok. O zaten destansı bir kahramandır. kırk bin altın, altının tanesi sekiz nokta iki gramdır. sekiz nokta iki çarpı kırk bin yaparsanız karşınıza üç yüz otuz üç yüz kırk kilo gibi bir rakam çıkmaktadır. Ve bu rakam sanırım üç yüz kırk kilo altını Mustafa Kemal'e Sultan Vahdettin teknik olarak ve realite olarak veremez. Zira o kadar altın Osmanlı Sarayı'nın hazinesinde bulunmamaktadır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.